Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Stick War Legacy oynuyoruz. Evet. Şimdi hmm, bir sürü sandığımız var. Onları açacağız. Bakalım nasıl olacak. Bakalım neler çıkacak. Tam yirmi yedi tane arkadaşlar. Açalım ne çıkacak. Bakalım. Hmm. O zombi. Evet. Sonraki sandık. Evet, bakalım ne çıkacak. Bu çık para çıktı. Bu çıktı. Güzel. yedi yüz elli T L verdi. Evet, okçu de güzel. Diğeri evet, güzel. Çok güzel. Evet, fena para kasıyoruz. Evet, zombi yine çok güzel. Evet, bu sandıklar bitmez arkadaşlar. Bayağı bir sandık biriktirdik. Video yapacağız diye. Dünden beri biriktiriyoruz. Evet, güzel. Açıyorum. Hadi güzel. Evet, şöyle uf, çok güzel. Fena para kasıyoruz bugün. Evet, zombi. Artık zombi bizde de çıkıyor arkadaşlar. Mağazadan alıyorsun. Sandıktan da çıkıyor. O iyi, çok güzel şeyler geldi şu ana kadar. Zombi falan. Hepsini yedik. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu bizim Stick War Legacy'de ikinci videomuz. Oyunda çok güzel bir güncelleme yapmışlar. Ge- gelmiş geçmiş en güzel güncelleme diyebilirim. Çok güzel. Spartan. Tabi bizde adam var. En güçlü şeyler var. Can çalan. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Evet, zehir atan falan çok güzel. Hmm. Arkadaşlar fena para kastık şu ana kadar. Şu an bizde o yani kıyafet kostüm hiç çıkmadı bizde olan. Olmayan yani. Çok güzeller ama. Evet, of, çok güzel geldi.
Evet, hadi. Çok güzeller. Evet, güzel. Devam, devam, devam. beş sandığımız. Evet, evet. Uf. Arkadaşlar dev çıktı. Dev yerinde yoktu. Buz devi. Yes. Çok güzel oldu bu. Çok. Evet. Evet. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ilerliyoruz. Uf. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor. Bizde olanlar çıkınca da para veriyor. Fena para kasıyoruz. Her zamanki gibi. Evet. Son iki sandığımız. Evet. Çok güzel. Ve son sandık. Evet. Arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar üç bin sekiz yüz altmış beş. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Hemen mağazaya gidiyoruz. Şöyle şundan alalım. Bir tane daha alalım. Şundan alalım. Bir tane daha alalım abicim. Şundan bir tane daha istiyorum. Bir tane daha. Şimdi bir de zombilerden alayım. Birkaç tane. Fena fena. Arkadaşlar çok fena ilerliyoruz. Evet. Arkadaşlar. Bir de şundan alayım. beş liram kaldı. Hadi. Evet, sonsuz ölüler. Evet, kaçıncı? Evet. Atla atla buraları. Kaçıncı gece? Birinci. Şöyle bir ben ne yapsak? Arkadaşlar geliyor. Evet. Arkadaşlar bu kadar yeterli. Şimdi biraz Spartan. Zombileri kullanamıyoruz. Ama onlar bu da zombi çıkarıyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok beğeniyorum. Ama zombi çıkartıyor. İşte çıkarttı arkadaşlar.
Biraz zıplayan yapalım. Şöyle bir güzel coşalım arkadaşlar. Evet. Bu geceyi çok güzel atlatacağız. <clears throat> Adamlarımızdan neredeyse ölen yok. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Fena. Birisi geldi. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Dev Spartan geldi arkadaşlar. Zombi. Bakalım yenebilecek mi? Gece biter şimdi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hiç... Evet, gece bitti. Gece gece gep gece. Evet. Arkadaşlar. Şimdi ben şunu yükselteyim. Hazır hazır. Evet. Hazırız abicim. Şimdi arkadaşlar şu şuna bakın. Zombileri bu arada elimize alamıyoruz. Yani onları kullanamıyoruz. Maalesef çok kötü olmuş öyle. Arkadaşlar en büyük devimiz geliyor. Sakin ol Spire. En güçlü devi ben bir almak istiyorum elime. Alabilirsem tabii. En güçlü devi alamadım. Çok fena vurdu arkadaşlar en güçlü dev. Bayağı iyi. Arkadaşlar. Şimdi adamları mı güçlendirsek acaba? Şimdi yok. Şimdi bayağı bir zombi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel. Adamları biçiyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlar bu gece ne zaman bitecek acaba? Arkadaşlar. Evet, gece bitti. Yes. Gece bitti arkadaşlar. Reklam girdi. Şöyle hemen bir kapatalım onu. Evet, kılıçlıyı biraz daha. Evet arkadaşlar. Saldırın diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu geceyi bitirince videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Gök gürültüsü. Evet, şimşekler çakıyor. Evet arkadaşlar. Canlar azaldı mı acaba? Yok, canlar iyi. Yoksa şunu basacaktım. Havadan can yağan şeye. Şöyle. Çok güzel yeniyoruz. En, en büyük dev.
Evet. Havadan, havadan ok yağıyor. Ve arkadaşlar işleri bitti. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar. Son gece arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir güzel güzel adamlarımız var. Onların da hiçbir şey. Bak. Bakın arkadaşlar. Kaçıncı gece? Evet, dördüncü gece. Zehir atan zombiler geliyor galiba. Bizde de var. Öldü müler mi? Tabi ölmek öleceklerini sanmıyorum. İyileştirici var çünkü. Saldırın saldırın. Hadi bakayım. Saldıralım. Arkadaşlar şu en büyük deve bayılıyorum. Ama tabi Spartan'da hiç ölmüyor arkadaşlar. Resmen hiç vurulmuyor. En büyük dev daha canı bile gitmemiş neredeyse. Evet. Arkadaşlar yere öyle bir vuruyorlar ki. Öyle diyeyim. Evet. Saldırın. Şuradakiler ne yapıyor? Bunlar da iyi yapıyor. Evet. Arkadaşlar vurdu. Yenilir mi be? Evet. Arkadaşlar gece ne zaman bitecek acaba? Gece bitmek üzeredir herhalde. Evet bitti.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.